Bu kadar akletmekten bahsediyorsunuz.
Evet.
Neden İslam alimleri bu konuda bu kadar önem vermiyorlar?
İşte bu soru çok önemli. Bugün gerek insanlığın, gerekse İslam dünyasının önderleri durumunda olan insanlar akletme konusunda duyarsızlar. Çok enteresan. Bakınız, Türkiye'de Kur'an konusunda, İslam konusunda konuşan saysak belki otuz, kırk, elli kişiyi sayabiliriz burada. Geçen gün bir münazara yaptılar. Ömer Faruk Korkmaz Hoca ile Halis Bayuncuk Hoca. Allah yerde midir, gökte midir? Bak Allah böyle bir şey istemiyor bizden. Ki akletmeye göre bunun cevabı üç saat değil, üç dakikadır. Yani benim özellikle eğer merak ediyorsanız Nebi ve Resul konusundaki üç dakikada, beş dakikada yaptığım tanımlamayı da göz önünde bulundurun. Bununla alakalı tanımlamayı da çok kolay yapacağıma inanın. Neden? Çünkü hasbelkader uzun zamandan beri akletmekle ilgileniyorum. Bir kere usulen gerçekten çok güzel bir program yaptınız. Uyum içerisinde, karşılıklı saygı içerisinde yaptınız münazarayı. Bu bir kere takdire şayan. Yani bu var ya bu bizim için çok önemli. Kafirdi, zındıktı, münafıktı, sapıktı falan. Allah'a şükür bunları kullanmadınız. Zaten kullanmayın. Bunlar bize göre değil ki ya. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz ya. Güzel bir sunum oldu. Usulen çok güzel oldu. Sizden bir istirhamım var değerli arkadaşlar. O programı yapan arkadaşlara da tebrik ediyorum. Lütfen akletme konusunda da bir münazara düzenleyin. Neden biliyor musunuz? Bak ne diyor? Akletmeyi öğrenmek İslam'ın birinci şartıdır. Akletmek insanlığın, erdemli insanın birinci şartıdır. Erdemli insan olmanın birinci şartıdır. Onun için lütfen bu konudaki fikirlerinizi almak istiyorum. Neden? Bakınız, Allah gökte midir, yerde midir? Böyle bir emir yok bize. Bak böyle bir emir yok. Bundan dolayı hiç birbirinizi suçlamayın. Böyle, böyle, böyle bir sorunun cevabı bizden istenmiyor. Zaten o meselenin cevabı o şekilde değerlendirerek değil. Yani imani bir alandır çünkü. Soyut bir alandır. İsterseniz biz sizinle beraber oturalım, konuşalım. İsterseniz siz ikiniz konuşun. İsterseniz diğer hocalar da katılsınlar. Bu noktadaki teklifimi Mehmet Görmez Hoca'ya özellikle. Çünkü geçenlerde bir konuşmasını dinledim Sayın Hocam. Yani şunu söylemek istiyorum burada. Akıl, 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 akıl. Kur'an akıl, akıl, akıl demiyor hocam. Akletme diyor. Zannı orada fazla girmediniz. Güzel şeyler de söylediniz ama yani lütfen şu akletme konusunda bizi aydınlatın. Başka? İhsan Şenocak Hoca, çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Ama bu akletme ibadetini bize bir anlatın bakalım. Peki İslamoğlu, Abdülaziz Bayındır, Mehmet Okuyan Hoca, başka? Çok. Cübbeli var. Cübbeli diyor ki ilk akletmiyorum.
Zaten Allah selamet versin. Başka? Başka çok.
Çok var.
Çok İslam dünyasında. Nurettin Yıldız. Ya Nurettin Hocam, bak bir şey söyleyeceğim. Allah selamet versin. Biliyorsunuz bundan birkaç sene önce sormuştum ben size. Çamlıca'da bir yerdeydik. Hocam şu akletme konusunda bize biraz anlatır mısınız diye sormuştum size. İslam tarihiyle alakalı maşallah epeyce bir külliyat okumuşsunuz. Güzel. Saygım var. Amenna ve saddakna. Ama şu var, onlar yani bizim için bir kaynak olsa da bugünün meselelerini çözme konusunda referans oluyor tabii. Ama ama şu günümüze faydası olacak olan, bugüne lazım olacak olan akletmeyi lütfen bize anlatın. Nasıl akledeceğiz? Ve zannetmekle akletmek arasındaki fark nedir? İlimle iman arasındaki fark nedir? Zahirle gayip arasındaki fark nedir? Bunu bize bir anlatın ya. Bu konuda çok büyük bir sorumluluğunuz var. Çünkü İslam dünyasının bu halde olmasının sebebi bir yönüyle de sizlersiniz. İnsanların sürü olması bazılarınızın daha çok hoşuna gidiyor. Ben hiçbir Müslümanı dışlamıyorum. Hiçbir ulemaya saygısızlık yapmak istemiyorum. Ya Allah'ın emri ya. Akletmek Allah'ın emri. İbn Haldun ne diyor? Akletmeyi Müslümanlar terk ettiler. Bu yüzden zillete düştüler. Şu anda zilleti yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz değil mi? İşte Gazze, işte emperyalizm, işte İslam dünyası. Oh ne güzel değil mi? Akletmeyen, hevasıyla meşgul olan, akletmeyi, akletmeyi gündeminize almadığınız müddetçe sizler parçacı Müslümanlarsınız. Bak söylüyorum. Parçacı Müslümanlarsınız. Bütüncül değil. Ve bu iş akıl yürütmek diyerek geçiştirilemez. Nasıl akıl yürüteceğiz? Çünkü şu var, burada bir problem var. Problem ne? Problem ne? Felsefeciler. Felsefeciler akıl diyerek İslam dünyasındaki bütün ulemayı yönlendiriyorlar. Hatta bizim bir, biliyorsunuz camiadan çıkan bir arkadaşımız var. O başlıyor uslan, uslanmadan, uslanmadan giden kavramlaşmaya doğru soyutlanan ve soyutlandıkça da uslanan bir anlayışı saatlerce anlatıyor. Aynı teklifi Dücane'ye de yapıyorum. Dücane Bey, eşyayı yeniden tanımlama gibi bir konumda hareket ediyorsunuz. Allah'ın Adem'e öğrettikleri isim başkadır. Sizin uydurduklarınız başkadır. Uydurduklarınızı insanlara gerçek gibi anlatmayın. Ve masallarınızı uzun süren meşguliyetlerinizle insanları yanıltmayın diye söylüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Sabırla dinlediğiniz için.
Estağfurullah. Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de akletmekle alakalı toplam kırk dokuz ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerin tamamında pozitif bir fiil olarak tanıtılmakta ve övülmektedir.
Bununla birlikte akletmek ile bağlantılı olarak tefekkür, tezekkür, tedebbür, tefakkuh, fuat, basar, semi gibi türevleri de dikkate alındığında bu kavramlar yaklaşık sekiz yüz yerde geçmektedir. Kur'an'da geçen ve anlam açısından her biri derin etkiler taşıyan akletmeye ait kırk dokuz ayetten en azından üç tanesini şu anda hatırlatmak istiyorum. Yunus Suresi yüzüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah akletmeyenleri rics yani pislik içinde bırakır. Bu ayet akletmemenin insan ve topluma ne kadar kötü bir sonuç doğuracağını açık bir şekilde gözler önüne sermektedir. Yine Enfal Suresi yirmi ikinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünde dolaşan canlıların en şerlileri akletmeyen sağırlar ve dilsizlerdir. Burada yeryüzündeki en şerli varlıklar tanımlanırken akletmemenin temel bir ölçüt olarak sunulduğunu görüyoruz. Akletmeyen kişi sağır ve dilsiz olarak nitelendirilmiştir. Yani idrakten, anlamaktan ve bilinçten yoksun bir halde tasvir edilmektedir. Son olarak da Mülk Suresi onuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Cehennem ehli şöyle der. Eğer işitseydik ve akletseydik bu ateşte olmayacaktık. İşte bu ifade akletmenin ve işitmenin cennete giden yolu açtığını açıkça göstermektedir. Burada geçen işitmek sem'i sıradan bir işitme değil, insanın idrak ederek ve anlamlandırarak işitmesi anlamına gelir. Hayvanların işitmesi gibi basit bir duyma değil, insanın işittiğini bilinçli bir şekilde idrak etmesi ve anlamlandırması kastedilmiştir. Eğer işitseydik ve akletseydik bu ateşte olmayacaktık cümlesinin mefhumu muhalifi, yani ters anlamı ise şöyle yorumlanabilir. Eğer işitseydik ve akletseydik cennette olacaktık. Bu ayetler Allah'ın akletmeyi ne kadar önemli bir eylem olarak vurguladığını göstermektedir. Birçok ibadet için doğrudan cennete girme konusunda böyle bir ifadeye yer verilmezken akletmek ibadeti insanı cehennemden uzak tutacak bir eylem olarak müjdelenmiştir. Akletmek böylesine temel ve ciddi bir meseledir.